Ki fil dişlerimi bozmasın, alt ipi etmeyeceğim onu. Şimdi yandaki zürafaya bir geçiş yapacağım. Bu çok havalı. Ben çok seveyim onu kızlar. Normal sıradan bir fil dişi değil. Ben seveyim onu yani. Şimdi yandaki yuvanın içine geri döndük ya. Dümdüz çekmeyik onu. Ne edik? Bakın kızlar. Bu şekilde bu ipi geri attığımız ipi biraz çıkık olsun. Bu tarafa baksın bakın. Biraz çıkık olsun. Şimdi bunun yanındaki zürafaya geri ineyik. Bu çok uğraştırır kızlar. Evet ama elin alıştı mı pıtır pıtır gidersin. Şimdi yandaki zürafaya geçtim tekrar. Yuvanın içine geri döndüm. Ne ediyorduk? İpimizi düz çekmiyorduk. İpimizi ha buradan tutalım bakın kenarından tutu. Biraz da burayı dışarı çıkartalım ve ipimizi sıkıştıralım. Yandaki zürafaya geri inelim. Şimdi bir tane de normal bir fil dişi göstereceğim size ki aradaki farkı görün. Bak kızlar. Yandaki zürafaya geri ineyim. İçine geri döndüm yuvanın. Düz çektim onu. Bu normal bir fil dişidir. Yandaki zürafaya geri indim. Bakın şimdi kızlar. Aradaki farkı bakın. Bakın şimdi kızlar. Sizce bu mu bu mu?